Kars Ardahan Iğdır derneklerinin ve özellikle kadın kolları başkanlarının, kadınların düzenlemiş olduğu Bir Damla Su programındayız. Yardımlaşma gecesindeyiz. Bu gecenin sponsoru ve salonu ücretsiz veren Atalay Grup Salonlarının sahibi, Yıldırım ilçesinden seçilen meclis üyesi ve Bursa Büyükşehir Belediyesi meclis üyesi Şerafettin Atalay ile birlikteyiz. Efendim gece çok duygusal. Tabii bölgemizdeki yoksul öğrencilere bir şeyler yapılmak istiyor. Öncelikle sponsor olduğunuz için teşekkür ediyorum. Onun için bir duygularınızı alabilirim. Sonra sorularımız olacak tabii.
Tamam. Öncelikle bu programı Bursa'dan zahmet edip Bursa'ya kadar gelip bu programı da buradan çekip hemşehrilerimize mesajlarımızı ilettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Biz Serhat'ın Sesi programından bizim sesimizi tüm yöreye duyurduğunuz için size teşekkür ediyorum. Burada çok uzakta da olsak aslında kalbimiz, yüreğimiz kendi yöremizde doğduğumuz topraklarda atıyor. Biz de burada iş adamları olarak, dernek üyeleri olarak Kars Ardahan Iğdır Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Bir Damla Su programı ile yöremizdeki, köylerimizdeki okullara ne şekilde katkı yapabiliriz? Oradaki gariban öğrencilere ne düzeyde yardımcı olabiliriz hesabıyla yola çıkan kadın kollarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Şimdi burada da biz okullara ne şekilde yardım edebiliriz diye düşündüğümüzde okullarımızın, çocuklarımızın, o bölgede yaşayan çocuklarımızın ihtiyaçları var. O çocuklarımıza da buradan iş adamlarımızın, derneğimizin yemekten oluşacak parayla biz onlara ne katkıda buluruz? Bunların hesaplarını yaparak bu yola çıktık. Tahmin ediyorum şu anda yaklaşık 50 okula yakın bir okulumuzun, öğrencilerimizin giysilerini, defter kitabını, kırtasiye ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir güç elde etmeye çalışıyoruz. İnşallah en kısa zamanda biz buradan bu çocuklarımızı mutlu edebilmek için bu çalışmaların sonucunda güzel bir şeyler yapıp kendi bölgemize gelip orada dağıtmak istiyoruz. Onları mutlu etmek, mutlu kılmak istiyoruz.
Şimdi gecenin salonu verdiniz, yemekli bir gece sponsor oldunuz da peki ne katkı sundunuz? Katkıda sunuyor musunuz? Sadece salonla mı kaldınız?
Şimdi yemeği tamamen ücretsiz olarak yapıyorum. Buna katkı sağlıyorum. Aynı zamanda da Kadın Kolları Başkanımıza ve yönetim kuruluna şu sözü verdim. Maddi manevi ne olursa ucu açık, sonu olmayan ne istiyorlarsa o katkıda bulunacağım. Bunun maddi boyutu yok. Yani o okulların, çoğu çocukların mutlu olabilmesi için gücüm oranında Hiç açık bir onlara açık kapı bıraktım. Ne varsa ihtiyaçları onların hepsini arkadaşlarım, bazı arkadaşlarımızla beraber karşılayacağız. Ama ben onlara da herhangi bir şey biçmedim. Fiyat biçmedim.
İki dönemdir Bursa Büyükşehir Belediye Meclis Üyesisiniz. Yani mutlaka her memleketin sorunları vardır. Bizim bir hemşehrilerimizin sorunları gelince belediyede çözdünüz mü?
Şimdi tabii ki burada yasal çerçevede, yasal olmayan bir şeyle zaten benim herkes bilir çok fazla bir işim olmaz. Buradaki hemşerilerimize yol göstermek, onların çözülmesi gerekip de ulaşamadıkları noktalarda tüm işlerini çözüp yardımcı oluyoruz ki bunu yapmak zorundayız. Onlara öncülük yapmak zorundayız. Ayrıca şu var, burada siyasette de artık hemşerilerimizin bir yere gelmesi için öncülük ediyoruz. Bunu başarmaya çalışıyoruz. Çok fazla bir yoğun nüfusumuzun olmamasına rağmen bugün merkez ilçede biliyorsunuz Recep Osman Gazi ilçe başkanımız, Bursa Merkez ilçe. 5 tane arkadaşımız ilçe belediyelerinde meclis üyesi. Aynı zamanda da 2 arkadaşımız da büyükşehirde meclis üyesi olarak görev yapıyoruz. Bunun yanında asıl önemli olan özellikle Göle'nin, buradan tüm hemşerilerime de duyuruyorum. Bir mücadele içerisindeyim. Şimdi Bursa'da Merkez Yıldırım ilçenin Göle Belediyesi ile kardeş belediye oluşuyla ilgili bir çalışmalarım var. İnşallah buradan Göle Belediye Başkanımıza da sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Göle'yi Yıldırım Belediyesi'ne kardeş şehir yapacağım. Onun uğraşı içerisindeyim. Mecliste böyle bu önerge verdim. Önergenin sonucunu bekliyorum. Eğer Yıldırım'ı Göle'ye kardeş şehir yapabilirsek, Yıldırım büyük bir ilçe, hemen hemen çoğu ilden büyük bir ilçe, 800 bin nüfuslu bir ilçe. Bunu Göle'ye kardeş şehir yaparsak maddi manevi olarak buradan Gölemize de böylece ilçeme de doğduğum yere de katkı sağlamak istiyorum. Mutlaka bunu başarmaya çalışacağım. Buradan da Sayın Milletvekilimiz Orhan Atalay'a da teşekkür ediyorum. Onun da bu kardeş şehir olayında katkıları var. Ben ne de olmasa Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye meclis üyesiyim. Ama burada muhalefet olarak Adalet Kalkınma Partisi iktidar, ama ona rağmen başkanımız söz verdi. Kardeş şehir inşallah yapacağım.
Evet, gizli gizli yardım yapanlar var. Biz de artık Serhat'ın Sesi Televizyonu olarak Bursa'daki 3 gündür çalışmamızı sonuna geldik. En son bu geceyi de yapacağız. İstanbul'a döneceğiz. Biz kendisine teşekkür ediyoruz Şerafettin Bey. Sağ olun.